Merhabalar arkadaşlar, bu videomda sizlere sizin de evde çok kolay yapabileceğiniz bir tablo yapacağım. Malzemelerimiz nelerdir? iki adet sünger fırça, bir adet ucu kalın fırça, bir tane dekupaj kağıdı. İstediğiniz desende olabilir. Ben böyle duvar deseni aldım. Bir tane desenli kağıt. Ben unicorn tercih ettim. Tabii ki de başka modelleri de var. Ve bir sürü boyalar. Ve en önemlisi tahtamız. Yapacağımız temel. Evet arkadaşlar, hadi geçelim boyamaya. Evet arkadaşlar, şimdi ise zeminimizi boyama vakti. Ve arkadaşlar boyamamız kenarları da dahil bu arada. Evet arkadaşlar, her yerini kaplıyoruz. Pürüzsüz olana kadar. Ve şimdi arkadaşlar yanlarını boyamaya geçeceğim. Kenarlarını arkadaşlar çok dikkatli bir şekilde yapmamız lazım. Çünkü kenarları görünecek. Kağıt sadece bu alanı kaplayacak. Evet arkadaşlar, artık bitmek üzere. Ve son şurayı boyadığımda bitiyor. Evet arkadaşlar, bitti. Böyle görünüyor. Tamamen boyanmış bir şekilde. Arkadaşlar e, boyamızı sürdük, kurudu. Şimdi ise dekupaj kağıdını yapıştırmak için bol bol yapışkan sürüyoruz. Yani tutkal. Ama arkadaşlar çok dikkatli olun. Sadece dekupaj kağıdını yapıştıracağınız yerlere sürün. Çünkü çok iyi bir ve çok yapışkan bir tutkal. Arkadaşlar şimdi bol bol yapış yapış olana kadar tutkal sürdük ve şimdi pasta kreması gibi emdirmeyeceğiz ama böyle böyle düz olsun diye birazcık yapıyoruz. Pasta kreması gibi. Ve arkadaşlar abartın, ne kadar abartabiliyorsanız abartın. Ama kutunun yarısına kadar dökebilirsiniz. Hepsini dökmeyin.
Evet arkadaşlar, şimdi bol bol döktük yapıştırıcımızı ve şimdi dekupaj kağıdını yavaşça koyuyorum. Hayırlı olsun. İyice denk gelecek şekilde bir daha yapıştırırsanız bir daha çıkaramazsınız, öyle diyeyim size. Umarım iyi yapıştırmışımdır, bakalım. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi biraz bu böyle kalsın. Birazdan biz bunun üstüne de tutkaldan süreceğiz. Tutkalımızı sürdük, kağıdımızı yapıştırdık. Böyle bir görüntü aldı arkadaşlar. Ve şimdi ise üstüne tekrar öncekinde biraz fazla ve e, böyle böyle sallaya sallaya sürmüştük. Ama bu sefer narin narin süreceğiz. Çünkü bu üstündeki kağıt çok narin bir kağıt. Hadi bakalım geçelim. Yine bol bol ama çok yavaş yavaş. Arkadaşlar şimdi böyle beyaz oldu bunun, hani böyle şey olacak diyorsunuz ama bu aslında şeffaf bir tutkal. Kuruduğunda şeffaf oluyor. Hiç merak etmeyin. Bol bol sürüyoruz. Arkadaşlar şimdi üstüne de bolca tutkal sürdük. Kurusun bakalım neler olacak. Görüşürüz. Takipte kalın. Evet arkadaşlar, şimdi ise en son aşamaya geldik. Tablomuzu yaptık ve bu şekilde oldu. Şimdi ise desen kalıbımızla deseni çıkaracağız. Ben üç renk kullanacağım. Altın renk, mor renk ve beyaz renk. Döküyoruz. Arkadaşlar e, bu rengi dökmenize gerek yok çünkü bunu zaten şu bunu açtıktan sonra oradan alabiliyorsunuz. Şimdi ise arkadaşlar desen kalıbımızı ortalayacak şekilde koyup üstünden boyayla geçeceğiz. İlk önce beyaz rengimizle. Bu arada arkadaşlar yanlış koyarsanız yine silinebiliyor bu boyalar. Sert çünkü zemini.
Çok yavaş ve özenli şekilde sürmemiz lazım. Çünkü özensiz sürersek mahvolur çalışmanız. Şöyle tutun özellikle. Evet arkadaşlar, şimdi sürdük ve şimdi ise buna geçeceğiz, sünger şeye. Onları da şuraları boyayacağım ama ilk önce şu kulağı da boyayayım. Arkadaşlar ilk önce köşelerden başlarsanız daha hızlı bitirirsiniz. Ve özellikle başka renk boyayacağınız taraflara yakın olan yerleri daha e, özenli ve yavaş şekilde boyayın. Mesela bura, mesela o fiyongu ben pembe mor boyayacağım. Ve e, bu yüzden dikkatli olmam zorundayım. Evet arkadaşlar, şimdi mor rengini geçeceğiz. Mor renginde daha dikkatli olmamız lazım çünkü daha az bir yeri boyuyoruz. Ve ortasında beyaz boyayacağım kurdelenin. Şimdi kurdelenin ortasını beyaza boyayacağım. Şimdi arkadaşlar altın rengini fırçaya dökeceğiz ve öyle yayacağım. Baya böyle altın rengi. Çok parlak bir renk. Acayip güzel. Size de bu rengi tavsiye ederim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi açacağız, bakalım nasıl bir şey çıkmış. Wow. Arkadaşlar bakın, çok güzel olmamış mı? Bakın. Şimdi arkadaşlar çok küçük şeyler eklemek istiyorum ben tabloma. Arkadaşlar şimdi çok hafif bir şey yapmak istiyorum. Umarım olur. Olacağından ümitliyim. Şimdi ise asimetrik olsun diye buraya da bir tane böyle yıldız yapacağım. Ama çok dikkatli olmam lazım.
Arkadaşlar bence benimki güzel oldu. Siz de daha güzel tablolar yapabilirsiniz dekupaj kağıdıyla. İsterseniz büyük alın çünkü dekupaj kağıdı büyük e, tablo gerektirir. Ve isterseniz benim kullandığım gibi kalıpta kullanabilirsiniz. Bilgin Yazarlar kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.